Evet. Demin yukarıda iki tane tutmuştum. He, burası biraz bak ne kadar vurmuş davullara, kenarları. Taraklar işte onlar çok fena, çok sert. Yani oltayla moltayla balık tutan arkadaşlar onlara çok dikkat edin. Vallahi iki tane yukarıda görmüştünüz, tuttuk. Ha birini gösteremedim, şey kapamışım bilmeden. Hoppa, sakin ol. Bırak, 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 bırak. Ah arkadaş. Heh. Biri de bu. Heh. Evet. Malzememizi koyalım. Böyle kilitleyelim. Şöyle yapalım. Çuvalın arkası siz de görün.